Herkese merhaba gençler, ben Kerem. Bugün ormanda yone oynuyoruz arkadaşlar. Yone dün Türkiye sunucusuna geldi. P B'ye geldiği zaman da orta koridorda çekmiştik. Orada demiştim ormanda da çekeceğim diye. Şimdi ormanda çekiyoruz arkadaşlar. Bu videoda eğer şöyle güzelinden bir on bin like alabilirsek botta yone Yasuo kardeş e, doğusunu çekeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Aynı zamanda şöyle bir duyurum var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi veya bilmiyorsanız Twitch'te düzenli yayınlara geri döndüm ve pazar günü öğlen on iki civarı, böyle on iki bir gibi falan ödüllü V S yapacağız. Bu sefer ödülümüz şöyle olacak. Beni yenenlere ya Yone'nin ruh çiçeği kostümünü vereceğim ya da Yasuo'nun kostümünü vereceğim. O tamamen size kalmış. Hangisini seçerseniz tabi yenmeniz lazım. Ödüllü bir ve bir herkese açık olacak ama Twitch abonelerine şansımız daha fazla olacak. Onun dışında rünleri şu an ekranda görüyorsunuz. Yenilmez girdik arkadaşlar. E, Yone ormanı çok rahat dönmüyor erken oyunda. Yani ilk e, temizleme, ilk clear'ı bir Kayn gibi, bir Fiddle gibi, bir Olaf gibi yapamıyor ama e, bir iki item aldıktan sonra çok feci can çalmanız oluyor. O zaman şey yapabiliyorsunuz. Bakın şu köyü şuradan hemen atalım. W'ye atalım. Yetişir mi? Aha. Ne alaka lan? Kestik ki. Yani en azından orada kill aldık. Irelia niye uyuyor? Go abi. Thresh de olur. Thresh de olur. Ee, herhangi biri, herhangi biri. E var, benim E var. Vurabilirsin. Çıktım. Ölmem. E'si var mı bunun? yedi. Tamam, sal sal, flash'ını attı. Çok iyi. Güzel güzel. Hemen bittirelim. Ee, kanka sakin ol, sakin ol, sakin. Aha. Onu da alırsın. Helal oğlum. Çok iyi. İt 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 it. İleri gel. Morde ulti at. Birine. Öbürünü keselim. Güzel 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 güzel. Oo, Morde double aldı. Kata geldi. Ee, sakin oynarsak alırız. Bozdum. Of. O öldü. Çok iyi. Onu da aldınız. Helal. Ee, çok iyi. Nice.
Bozdum. Ha gayret. Helal. Aa Efe. Oha be. <laughs> Peki abi. Hop next game. Bak bunu biliyor musunuz? Bak ben kontrol onun şeyini ben kontrol ediyorum. Bak o yapmıyor şu an. Yasuo bir şeye basmıyor.
Sen ciddi misin?
Evet evet anladım.
O sana yapıyor.
Ona Yasuo da oluyor sadece. O bana o da yapabiliyor. Yasuo C T R L üç spamla. Bak gördün mü? O da bana aynısını yapabiliyor. Bak. Çok iyi değil mi?
A! Evet lan bayağı iyi.
Evet arkadaşlar, ikinci maça geçtik. Az önceki maç biraz fazla ezdiğimiz için karşı takım F F verdi. Şimdi tekrar ormanda oynamaya çalışacağız daha doğrusu. Bu sefer kapalı seçim girdik çünkü sıralı seçim girmeyi denedik. Yone banlandı dedik, hiç uğraşmayalım. Direkt kapalı seçimde seçelim. Kapalı ke... Anladınız siz neyi kastettiğimizi. Aha. <laughs> Devam devam devam. Devamla. Aga. Öldü. Oy temiz. Aa, Yone'nin canı az lan. Lan orada B mi atılır oğlum? Kestin onu. Kestin onu. Kestin onu. E, aldım. Lan alıyordum oğlum lan oğlum lan. Neyse güzel asist geldi. E, go. Xerath. Öldü. E M öldü. E M öldü zaten. E M ölmüştü. Kuleyi alın. Kuleyi al. Aldım. Yes. Güzel dive. Oy, Jhin de ölmedi. Temiz oldu lan. Oy! Anam anam. Oo, ne oldu lan orada? Yasuo geldik geldik. Kaç bize. Aga niye herkesin bir kaçma şey var, yapma evladım. Hop. Bum. Dive'a zorlar mıyız ya? Ne oluyor lan? Ah be! Xerath'ın Zhonya'sı olmasaydı. Aha. Tamam. Çok iyi. Orada <clears throat> E'ye geri dönecektim diye flash attım. Yoksa normalde çok da gerekli değildi flash ama. Ee, buraya oynar mıyız?
Boom. Hop dönelim. Şey deneyeceğim. Aha helal. Yok mu ya bir Yone'yi kesmemiz? La E'ye döneyim artık. O ne yapıyor la? Aldınız onu. Helal. Ejderi aldık mı biz orada? Aa ejderi çaldırmışım. Aa. Ana neyse sıkıntı yok.
Kanka Zed var ha, dikkat et.
Aa Kate burada lan.
Zed de burada.
Ay kalkanı iyi kurtardı. Anam anam anam.
Ya.
Çok işi ya. Abi E şöyle bak. yüzde otuz iki buçuk hasarı geri veriyormuş. Tekrar vuruyormuş yani. O yüzden daha mantıklı E. Ya ama aa ki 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 ki. Mesela Z o onun hasarının normalde yetmesi lazım. Aha. Bum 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 bum. Skill'lere basıyorum. Bir şeyler oluyor. Şey deneyeceğim. İşe yarayacak mı? Yarıyormuş. <laughs> Aslında Lulu ile oynarım ya. Lulu yenmese. Bum. Gel lan. Gel oğlum. V S. Gel Kayn. Korkma. Aa Xerath ne haber? O ben ölürüm burada. Geliyorum kanka. Bırak lan kankamın peşini. Hayırdır oğlum. E'ye ölecek zaten. <laughs> Bak Q'ları stackliyoruz. <laughs> İşte anladınız mı? E'nin orada olduğunu gördüğüm için. Ben o susamışı bir bitireyim geleyim. Aha.
Öldü ki. <laughs> Zed'in ultisini Zed, Zed ultisiyle öldürdüm abi. Yani bu sefer çok vuramadık. Aa şeye dönecek. <laughs> Kaynı da keseceğim. Ah be. Çok kişi. <laughs> Yazık ya. Bak izleyin arkadaşlar. Taktik. Keşke ultim birilerine değse artık. Tamam o yöne öldü. Kaynı keselim. Flash'i mi var lan bunun? Aa duvara sıkıştı. Helal. <laughs> Yasuo Yone kardeşliği. Ya. Lan düş. Lan ne yapıyorsun lan? Puanlara bak. O ne oğlum? Çüş. <laughs> Haha nereden yedi o burst'ü? Hayır. İkisi de öldü. Aa Xerath ölmedi bak. <laughs> Çarptı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi bu video on bin like alırsa botta Yone ve Yasuo kombosunu da yapacağız. Aynı zamanda pazar günü öğlen Yone kostümü veya Yasuo kostümü ödüllü bir v birimiz olacak. Ona da gelmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.